Ee, tamam işte. Ee, işte arkadaşta bir şey yok. Arkadaşı karadan gönderiyoruz. Biz denizden devam.
Yani rüzgar yoğundu dediniz.
Rüzgar çok yoğundu ee, şeyde Marmara Adası'na gelmeden. Dolayısıyla e, orada arkadaşı deniz tuttu. Deniz tutunca e, bir miktar şoka girdi. Şoka girince e, biz de buraya yanaşıp hastaneye sevk ettik. Ama hastanede önemli bir şey olmadığı ortaya çıktı. Şimdi kendisi iyileşti. Karadan onu e, Bursa'ya gönderiyoruz.
Bu Şarköy Sahil Güvenlik mi eşlik etti size?
Bize eşlik etmedi. Biz kendimiz yanaştık. Şarköy Sahil Güvenlik bize yardımcı oldu. E, teknelerine bordaladık. Ambulansı çağırdılar. Tekneden ambulansa naklettik. E, ondan sonra e, hastaneye naklini yaptılar.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı? Yarışla ilgili.
Başka bir şey, yarış e, yarışa devam edemiyoruz tabii. Terk ettik dün gece ama ikinci ayağına devam etmek için şimdi Sığacık'a gideceğiz.